Hepinize selam arkadaşlar. Minecraft'ın 3. bölümünü çekecektim ki görüyorsunuz 16 demir, 16 elmas, 57 demir, bir sürü kömür falan filan.
9 obsidyen.
90 obsidian falan bulduk ama baktım ki kayda almamışım.
Yapacak bir şey yok. Bunda da aynı ben dakikaya baktım.
O yüzden
O da baktı. Orada fark ettik.
iyi ki bakmışız.
İyi ki <laughs> yani.
Yoksa biz oyunu bitirirdik. <laughs>
<laughs> Şimdi yukarı çıkalım bence.
Tamam hadi gidelim. Ben yolu buldum.
Ben de oğlum arkandayım.
Kanka bekle.
Baba pirolav kapatıcı.
Ben çıkın. <laughs> Lafını başlatma, kapanmıyor.
Ölüyordum. <laughs> Ben her seferinde bu lavlara tam düşecekken şey yapıyorum. Ha bak burada buldum. Burayı kapatmak için kanka şu çakalı düşürdüm. 8 tane elmas şurada buldum.
İyi. Şu eve bir gidek de vallahi.
Patlayacak ha. Bir yanına gitsene.
<laughs> Bir de ben buraya bir de arkasından buraya.
Patlayamadan öldü. <laughs> Rahmetli Fırat'ı patlatmayı çok isterdi.
Kanka hemen taşı pişiriyorum.
Ama ben de yemek pişirdim. Şimdi hemen yiyeceğim.
Kanka 24 tane bifteğim var.
Benim iki.
Oo, aha. Bekle kanka bir nüfus artışı olsun. Nüfusum şöyle bir 30-40 olsun ya. Oğlum koyunlar hemen büyümüş lan. Ya inekler aslında şey yapmak lazım ya. Aslında biz hiç inek tarlası yapmayacaktık ha.
Niye?
Hani inekler hiçbir şey yapmıyor ki. Büyümüyorlar. Yemek de yemiyorlar. Sen şuraya ne yaptın lan? Bir şey yapacağım diyordun. Hiçbir şey yapmamışsın.
Nereye? Nereye?
Şeyden şu 6'ya 6'lık bir yer kazmışsın ya.
Ha. Oraya hiçbir şey yapmadım oğlum. Oraya sadece öyle dursun diye yani.
Bekle ben oraya ne yapacağım biliyorum.
La hilal ve yıldızım.
Çek kanka oraya. O yola bir ben bir merdiven çekeyim.
Ben şu koyunların yerine şey yapıyorum. Kaçanlar ölür bu arada.
Zaten olur.
Hadi bak elimde et var. Ha direkt şöyle yaptım.
Kemik gel. Köpek gel köpek. Sen benimsin. Vallahi benim köpeğim artık. Gel köpek.
Allah filan. Neyse yapacak bir şey yok.
Köpek gel köpek.
Ya senin su dolu kova nerede?
Ben koydum içine kanka onu.
Hı.
Tamam, ben evi yaptım iyice. Of of of. Benim köpeğim nerede? Dur şuraya artık, sen bana adam gibi dur. Yarım saattir bunu sokmaya çalışıyorum ya.
Ya seni var ya.
Köpekle uğraşılmaz ya.
Kanka demir set çekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen demir seti çektik. Yetiyordur inşallah.
Arkadaşlar biz valla kaçıncı bölüm oldu bilmiyorum da.
3.
Biz bayağı geliştik.
Yok kanka çekemedim. Yetmedi. 2 tane eksik kanka.
Ya kuyuda sınırsız su oluyor mu?
Bilmiyorum.
Bekle.
Tane elması ben üstünde taşıyormuşum. Bizim sandık düzenine acil ihtiyacımız var kanka.
Ya kuyuda olmuyor da. Yine de kuyu dursun.
Al kanka. Al.
Ney?
Al. Yere attım kanka setini.
Sen bekle. Hani iki tane eksikti?
Kanka 2 tane eksik işte. Kask yapamadım ikimize.
Hı.
Buğday büyümüş mü?
Bilmiyorum.
Bir tanesi büyümüş. 2 tanesi de büyümüş. Hemen şunları ekeyim.
Sınırsız su al.
Bizim hayvanlar nerede?
Bilmiyorum da.
Biz niye uyumuyoruz?
Bilmiyorum kanka bilmiyorum. Ben de ne yapacağımı da bilmiyorum. Ne yapacaktım onu da bilmiyorum.
Uf, evi büyütecektik.
Evi büyütecektik aynen. İşte
Kanka ben şu pembe kütüklerden toplayayım mı?
onun için şey yap.
Pembe kütük.
Bilmiyorum. Gel uyuyak sonra şey yaparız.
Ya
Tarlanın anasını ağlattı da neyse zaten yıkacaktık. Şimdi yıkmasaydık keşke.
bir şey olmaz.
Hadi gel şimdi yatalım. Diyeceğim sabah oldu. O zaman şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Tarla. Ben tarla yapayım kanka.
Tarlayı falan.
Ben tarla yapayım, sen ev yap.
Tamam bekle. Şuralar o zaman normal toprak yap.
Ha, bir şey olmaz oğlum böyle. Bir şey olmaz kanka bunun üstü böyle dursa.
Blok falan koyacağım ya. Böyle de koyarım aslında. Tamam. Şimdi o zaman şu sandıkları bir almamız lazım.
Niye?
Ya kanka burada mı duracaksın bunlar?
Dursun oğlum, ne olacak ki?
Tamam dursun da sonra yaparız.
Kanka ben şöyle kendimize özgü şu, sınırsız suyun yanına yapayım mı kanka?
Ne?
Sınırsız suyun yanına.
Neyi?
Tarlayı.
Tarlayı mı? Oraya yapma önce.
Tamam. Ama oranın yakında yapayım kanka yine.
Yani.
Kanka şeyin yanına yapıyorum ya. Hayvanların yanına. Oradan alırız, hayvanlara veririz.
Tamam. Duyuyor musun? Ha, şey.
Demir vardı ya.
Kanka sen şu kiraz ağacının hepsini şeye mi dönüştürdün?
Yok yok, bistek var daha.
Hani? Ha, tamam. Onu çünkü kullanacaktım da evde.
Biliyorum biliyorum.
Hemen gel hemen, adamlar geldi. Aa, ölüyorum. Ölüyorum.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Gel gel. Gözüne bak.
O,
Dur ölme. Kaç kaç.
2,5 kalbim, 1,5 kalbim var.
Çekil önüne geçtim.
Tamam, çok iyi.
Çıktı mı Ender gözü?
Bende yok.
Bende de yok.
Kanka 2 gündür oyun... Uf, öldüm. Öldüm kanka, bir kalbim var.
Tamam dur.
Yemek...
Kurtardım.
Tamam, çok iyi. Kanka tarla acayip iyi oldu bu arada ha.
Shader pack var ya, güzel gözüküyor.
Hı. Lan oğlum benim tarla patlamış.
Hadi iskelet vs zombi. Kim alacak?
Kanka benim tarla patlamış.
Ana ben de diyorum Creeper nereden patladı?
Ben de Creeper'ın sesini aldım ama senin orada patladı sandım ya.
Türk yaman sözüm var inceden ince.
Baltam kırıldı.
Benim de kırıldı.
Zombilerle savaş, zombilerle savaş. 3,5 kalbim var. Öl artık, öl, öl. Çok iyi ya, bir tane daha geldi zombi.
Türk yaman sözüm var inceden ince.
Adam ya, adam adam.
Kanka.
Ha.
Şeyle. Ne onun ismi?
Hı.
Aa, Creeper.
Nerede?
İneklerin yanında.
İnekler patlamasın da yeter.
İşte o yüzden. Aa, patlayacak. Gel.
Oğlum sular orantısız mı olmuş?
Oğlum 3 tane iskelet. 3 tane iskelet.
1, 2, 3.
Yardım et. 3 tane iskelet yok, orantısız mı olmuş diyor.
<laughs> Hadi geldim ben. Neredesin? Yalan söyleme, yoksun burada.
<laughs> Arkanda.
<laughs> Yo hani neredesin ya? Yoksun ki arkamda falan.
Yardım et. Kalkanım kırılıyor. Aa, ölüyorum.
Kalkanım var. Kalkanım varsa yeter.
Ölüyorum ölüyorum. <laughs> Gel yanıma.
Ya neredesin gel ya. Üf. Ha neredesin? Neredesin? İneklerin oradayım ben.
Lan tavuk olmayan tavukların oradayım ben de.
Ya oğlum.
Aa, ölüyorum.
Geldim geldim.
Vur şunları.
Bak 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 bana saldırıyor hemen bak bak. Senin ağzına vururum senin ha.
Benim sayemde ya.
Kanka kemiğimiz var 5 tane. Sana da bir köpek tutarız.
Bende de 2 tane.
İyi. Kanka tohum topla tohum.
Creeper.
Ben tarlayı bir yapamadım ya.
Aa, patlamadı.
Kanka ben de şu tarlayı bir yapamadım ha.
Ben de şu evi yapamadım. Gel bir yatak kanka, yatak gel.
Bekle.
Gel.
Bekle şu tarlayı biçeyim de.
Hadi. Hadi hadi.
Yılmaz Reis sakin ya.
Peygamber çiçeği. Gel. Gel lan.
Bekle.
Oh, çürük et.
Tam sevdiğinden.
Oh. Hadi gel hadi.
Gibi duruyor ya. Oh.
Oh.
Lan ver lan çapamı.
Kırılmış zaten anasını.
Ah lan. Kırılmış. Aga benim yaptığım tarla da ayrı bir güzel oldu ha. Ne oldu?
Bizim gitti lan.
Yaparız.
Senin yüzünden. Yap lan erkekten. Kolay mı sanıyorsun? Obsidyen harcadım.
Onun kafana.
Obsidyenle elmas harcadım o kadar.
Oğlum onun için o kadar şey gerekmiyor ki.
3 obsidyen, bir elmas.
Oğlum niye harcadın? Portala neyle gideceğiz?
Kanka önemli.
Nether'a neyle gideceğiz?
Yaparsın sen yani. İlk kasada ben toplayacağım.
Niye tarlayı kırıyorsun? Oha 11 tane tohum çıktı lan.
Bana 3.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Evin zeminini attık. Kocaman bir tarla yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.